Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün alkol ve spor ilişkisi nasıl olacak? Bunun hakkında konuşacağız. İlk olarak bir alkolümüzü, içkimizi alalım. Abi ne önerirsin ya? Ne verirsin?
Her şeyi önerebilirim.
Evet, bir bira be.
Çok güzel bir şey.
<laughs> Bize, sen bana bir günahsız bira ver abi. Bir, bir bira versen bize. Bir biranı alırım. İçeceğimden değil yani, süs olsun diye videoda. Şimdi boş boş konuşunca sıkılıyorsunuz ondan dolayı. Şimdi oturup masada konuşsam sıkılacaksınız. Olur abi, olur. Bardağa koyabilirsin. Bardakta, bardakta, bardakta alayım ben.
Sen koyarsın orada.
Ya da ben bardağa koyarım. Tamam. Oo. Ben normalde içmiyorum, nefret ederim arkadaşlar, söyleyeyim. Böyle direkten beş ay sonra başlıyormuşum bir de. Her soru sen de gülersin, yemin ederim. Abi ben bardağa koyabilirim istersen. Direkt sen bana. Aynen, aynen. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Adamsın. Müthişsin. Evet arkadaşlar. Doldurma seansı benden. En son ne zaman içtiğimi sorabilirsiniz. Ee, en son arkadaşlar geçen yazın böyle Beşiktaş tarafında böyle bir arkadaşlar içiyordu. Bir tane, bir iki tane şat atmıştım, o kadar. Normalde aram yok. Bunu ben dolduruyorum ama içecek kişiyi çeken sen içeceksin. İçecek olan sensin. Ben içmem yani bunu. <laughs> Arkadaşlar şimdi e, bunu gerçekten içmeyeceğim. Onu söyleyeyim. E, süs olsun diye aldım. Şimdi ilk olarak en merak edilen sorulardan başlayalım. Alkol kilo aldırır mı? Arkadaşlar ilk olarak bizim günlük yemeklerden, besinlerden aldığımız bir kalori miktarı var. Şimdi alkolde e, kalori yüksek olduğu için otomatikman biz alkol aldığımız zaman e, günlük ihtiyacımız olan kaloriyi bayağı yükseltmiş oluyoruz. Bu zaten kilo almamızı kolaylaştırıyor. Müdürüm bir şey diyecektin galiba.
Arda hocam, sağlıktan bahsediyorsun, biradan vazgeçme.
Ne, ne zaman içtim ya, ne yaptın? <laughs>
Önünde görüyoruz, daha ne görelim.
Pusuya yatmış müdürüm. Buranın işletme müdürü pusuya yatmış, görüyor.
Afiyet olsun.
Ya ne diyorsun abi sen ya? <laughs> ee,
En karanlık köşeye geç.
en, en karanlık köşeye geçmiş. <laughs> Neyse. Gerçekten içmiyorum. Söylediği doğru değil arkadaşlar. Ciddiye almayınız. Şimdi kilo almanız kolaylaşır demiştim. Fazla kalori artışı olacağı için ekstra bununla. Bir de alkol aldığınız zaman sizin kan şekerinizde dalgalanmalar meydana gelebilir arkadaşlar ve otomatikman ani açlık hisleri yaşayabilirsiniz. Bu da dediğim gibi yine fazla yemek yemenize yol açar ve otomatikman yine kilo almaya, yağlanmaya gidersiniz. O yüzden alkol tüketiminin böyle sıkıntıları var arkadaşlar kilo alma konusunda. Bunun dışında sporu nasıl etkiliyor? Şimdi bizim şimdi baktığınız zaman ilk olarak kullanım şekline göre Antrenman performansını düşürebiliyor. Yani siz sürekli kullanan biriyseniz antrenman performansınız düşer. Ee, örnek olarak uzun vadede bahsetmem gerekirse. Bunun dışında şimdi bizim bu sporda en önem verdiğimiz şeyler ne? Testosteron hormonu, erkek hormonu, bir de büyüme hormonu. Şimdi alkol aldığınız zaman e, bu vücudumuzdaki hormonları düşürüyor arkadaşlar. E, bu bizim için kötü bir durum. Yıkıcı hormonlardan biri olan kortizolü arttırıyor. Mesela yani bizim sporda önem verdiğimiz şeyleri baltalıyor arkadaşlar alkol. O yüzden e, sırf bunları bilmek bile yani bu sporla arasındaki sıkıntı, sıkıntıyı ortaya çıkarıyor. Dediğim gibi yani bunları diyorum sizlere çünkü hani siz bu işe bir emek veriyorsunuz. E, para harcıyorsunuz, zaman harcıyorsunuz. Ondan dolayı yani alkol içmek size sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var, yani dayanamıyorsanız, yani her gün değil de mesela bunu iki haftada bir yapmaya çalışın, hiç bırakamıyorsanız. Yani alkol alım miktarınız da önemli. Ne kadar alıyorsunuz bu da önemli. İki haftada bir mi? Haftada bir yapmaya çalışın en kötü ama ne olur diyetinizi çok iyi yapın, sporunuzu çok iyi yapın. Yani telafi etmeye çalışın ama işte bu her günde çıktığı zaman e, yani spor konusunda sıkıntılar size yaşatabiliyor arkadaşlar. <laughs> Ne olacak oğlum şimdi bu alkolü ne yapacağız biz? Hayır, kedilere mi içireyim? Kafaları güzel mi olsun hayvanların yani? Şimdi biramızdan kurtulma seansı başlamıştır. Haydi bakalım. Mehmet abi kolay gelsin.
Alkol vereyim.
Bir birayı bunu sahibine geri getirdim. Sana hediyem. Ben içemem. Sporcu adamız biz. Bizi, bizi bozar böyle şeyler.
Her zaman her şeyin fazlası iyidir.
Ha, afi, afiyet olsun.
Ben arada kanayan içiyorum hacı.
<laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Evet. Kapağı burada mı alacağız?
Biraz ısındık. Bekle. Kapat bunu da.
Güzel oldu. Güzel oldu. Böyle mi yapayım?
Mikrofonu alalım. Mikrofon.
Ha.
Biraz daha kenara gel. Yazı görür diğer tarafa.